Evet arkadaşlar, merhabalar. Karadeniz bölgesinin kanayan yarası fındık. Neden kanayan yarası? Tabii dışarıdan konuşması çok kolay. Yani insanlar sanıyorlar ki yani fındık dalından düşüyor. Ondan sonra toplanıyor, önümüze kavrulmuş fındık olarak geliyor. Yok öyle bir şey kardeşim, yok. Niye yok? Bu fındık özellikle bu aylardan başlayaraktan inanılmaz bir çalışma temposuna e, mazhar oluyor. Bakın şunu size göstereyim. Bu fındık budama, ayıklama dediğimiz olay. Bu, bu bir ay öncesi itibariyle yapılan bir işlem. E, şimdi yeni yeni tozlama yapılacak. Bazı komşularımız, akrabalarımız da e, fındıkları tozlama yapıyor. Bazıları çemli dibine koyuyor. Bu da fındığın verimini artırıyor. Şimdi bundan sonra bir Mayıs Haziran ayında yine bir tozlama olacak. Bu arada fındığı ot biçme olayı olacak. Fındığın ot biçme olayı olacak. Fındık ot biçme olayından sonra, ot biçme olayından sonra tekrardan bir üç ay sonra tekrar bir ot biçme olayı olacak. Ondan sonra tabii fındık yemeyeci aramaya koyuluyorsun. Efendim alıyorsun yemeyeciyi. Ee, tabii köyde çok büyük şey başlar yani. Savaş başlar bu arada. Sabah saat altıda kalkın bakayım, evde bir ses kardeşim, evde bir ses. Kalkın bakayım, millet fındığı bitirdi. Lan nereye bitirdi? Havada, yeni açıda niye? Kalkacaksın ayağa, fındığı sal, silkeleyeceksin. Yemeyeci geldiği zaman fındığı alttan toplasın da yemeği az olsun diye fındığı e, sallayacaksın, yerden toplayacaksın. Ondan sonracığıma senin yemeyecin acaba biri aldı mı? Yemeyeciler geliyor mi? Yemeyeciler nerede kaldı? Zaten o süreçte yemeyecinin buraya gelme süreciyle tarlaya girme süreci arasında çok büyük bir sıkıntı var. Yani o arada var ya, resmen savaş yaşanıyor köyde yani resmen. Neyse fındık yemeyeciyi soktum fındıkla. Efendim yerden mi toplasın, üstten mi toplasın, alttan mı toplasın derken onu da hallediyorsun öğleye kadar. Sonra kararlaştıyısın ki yerden toplasın. Ondan sonra ayaktan alıyorsun, tekrar yere dönüyorsun derken bu iş böyle fındığın toplamasına sürüyor. Fındığı topladıktan sonra ne oluyor arkadaşlar? Fındığı topladıktan sonra güzelce bir vuruyorsun patosa. Patosa vururken de patosçu geldi mi? Saat kaçta gelecek? Hani de saatte gelmedi. Niye gelmedi? Neredeydi bu? Gelmeyeyim yoksa başkasına gitmeyeyim? O da ayrı bir sıkıntı. Onu da hallettikten sonra tabii onu da hallettikten sonra fındığı vuruyorsun. Habı fındığı biz kapatalım.
Yağmur gösteriyor. Aha bulutlar geldi karşı tarafa. Yok yağardı yağmazdı neyse fındığı fındığı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra yağmur yağıyor ya. Ha bak demişiydim ben bu fındık yağmur yağsaydı bu fındığı hep ıslatacaktı. Neyse onu da atlatıyorsun. Fındığı seçiyorsun. iki üç gün seçtikten sonra fındığı satsak mı satmasak mı, satsak mı satmasak mı derken fındığı pahalayacak değiller bak iki ay sonra. Ama fındığı evde bıraksan çalını, ama evde bırakırsan çalınır. Ne yapalım o zaman kardeşim? Ne yapalım? Fındığı satalım. Nereye verelim bu fındığı? Fındığı nereye verelim? Evet, bizim fındıkçıya mı verelim? O ucuz ali dediler. Yok ona verirsek parayı yakın alabilir miyiz? Parayı verecek mi? Ama vermeyi dediler. Dolandırmış değiller. Ee, derken fındığı satıyorsun. Gidiyorsun ki paranı hemen almışsın. Öyle bir şey sadece dedikodudan ibaret. Ondan sonra tabii fındığı sattıktan sonra ne yapıyorsun? Hemen iki ay sonra başlıyorsun e, fındığı temizlemeye. Tabii fındığı budadıktan sonra bu ağaçları gelip de biri kapının önüne kaldırmay. Bu ağaçları bak bunları kestikten sonra fındığı temizledikten sonra bu ağaçları kapının önüne kaldırıyorsun. Önce buduyorsun, sonra kaldırıyorsun, sonra kesiyorsun, sonra odunluk yapıyorsun. Yani baktığın zaman fındık tam bir meşakkatli bir olay. Onu da fındık, fındığı yaptıktan sonra da dediğim gibi yılda üç kez otunu biçiyorsun. iki defa buduyorsun. Ondan sonracığıma tozluyorsun, kemliliyorsun, toplatıyorsun, seçiyorsun. Yani fındık dediğin olay e, meşakkatli bir iş. Onun için fındığın kilosu kaç para olsun? Fındığın kilosu bana göre elli lira olsun, sana göre on beş lira olsun. Toplamayana göre on beş lira, toplayana göre elli lira. Yani bunun yemeyeci durumu da var arkadaşlar. Yani onun için fındığa gerekli değeri verelim. Fındığımızı koruyalım. Fındık demek Karadeniz'in her şeyi demek, gelir kaynağı demek. Onun için destek destek olalım. Ee, Allah yar ve yardımcınız olsun. İnşallah bütün sezonlar bereketli geçer. Allah'a emanet olun.